Derdi, derdi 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 derdi, lemine derdi. Derdi dinam, cigarem gürdi, ciğerim gürdi. Bıraya haber ve nova noş ne ovac ghabyesa ye mezala. Bırayım ke e kındurak kerdı, biner hardi. Ahlemine kerdı, biner hardi. Kovancıya de bir beso ciğer kemer etiki. giy. Bana ne var dem kırker de bir ne bilik ki ya aklımın acın zor ne bilik ki. haber ben o van o derde herkes esti zavgran acı abrayım ki ahlemin acı abrayım ki. gözüne de bize sobra ver kemer etiki, ilemine kemer etik Bir aya haber ben o van o tav ta bir aya mi kerder ake Çürmüş diye destopaya kuleliki destopaya kuleliki Acıya ver keşi esnaz avgrama acıya bir ki acıya ciğere mi ki Vardı vaktim vaz dedim o zor <laughs> günü vardı Katil et yerim, bir defet elin o Sebeb et yerim, bir defet elin o Eko devam adam atıya, o yacı yacı yer bir bin o O giten gacı yer bir bin Враги ка shame изнелем по хлебного дарей а не мячаечного браем зайчину зайчину bile so bra vede dara teke bra bra dara teke Bano bra dömer kena tiyo <mimitation> yede merah meke bra bra merah meke Bra tige yede merah kena resmi mi bra zekirske oda khode تکه و ما در خور مردی ته شرکه ابراه مردی خور ته شرکه و نه ظالم مزلالم سکه ته مزلالم برا زه نه وکه سواینی امره قران ونده نه ده برام خو برام ک کاروانو ده کاروانو برا ورده نه گای از قضاي لم جن خوره سو دوا کاروانی سو دوا کاروانی سر کاروان تو را هاس کنی و دین را خالو ورزای خال ورزای تو خونه ویل دیار ده برایش ده اکی جنزو ویلی که رویالی جنزو ویلی که رویالی Çiğerem tüvedine kore piya Ben ebrai Sor şere kola bu yere Ger şere kemere Düzgün babayi ver ve nu gira gira ve ver ve nu gira gira minete kanı xızıra ez kurban elimi ben o namı ko me kema vira namı ko me kema vira Kola bu yere zap sirena besene kane zo şehri bin bareke numara dira bin bareke hele dira Kola bu yere zavsırına peyra sona şüye peyra sona şüye Koydum enda derese, hızireten gudalığı ye hızireten gudalığı ye Kulere zalim kuştu ramilete mavi esne noti bir ramo cömert diye bir ramo cömert diye